Hepinize selam dostlarım. Bugün yeni videoma hoş geldiniz. Normalde sesli video kaydedip yayınlamıyorum. Ama bu videoyu sesli yapmak istedim. Çünkü yayındayken çok önemli konuklarımız gelmişti. Türkiye'nin en iyi oyuncuları bir anda yayınıma baskın yaptılar. O yüzden onlara için bir video hazırlamak istedim. İsteklerini kabul etmedim. Bir video karşılığında, yani video e, hazırlayarak kaydetmek istedim. Kendilerini bu videoyu etiketleyeceğim. Şimdi bu videoda isterseniz yavaş yavaş e, olayı anlatarak, onların isteklerini kabul ederek başlayalım. İlk başta gördüğünüz gibi Scarlet, e, Mystic, Mystic'in yeni hesabı Bilek Gücü istek atmışlardı. Aslında önce olay şöyle gerçekleşti. E, bildiğim kadarıyla Scarlet, yani bilmiyorum, görmüş ve baskın yapmak istemiş. Hocam sonra bunlar yayınıma baskın yaptıktan sonra biraz oynadık. Şimdi onların kayıtlarını falan izleyeceksiniz. Biz arkadaşlıkları kabul edelim. Bilek Gücü, yani Semih abi de geldi. Mystic de öyle. Aynı zamanda Korvas'ı ben istek attım. Ee, o kabul etti. Çok teşekkür ederim e, dördüne de. Hepsini canı gönülden gerçekten çok teşekkür ediyorum. İstekleri kabul edip hemen o anki yayına geçelim. Siz de görmüş olursunuz. İlk başta şimdi Scarlet'ı kabul edelim. Hesabı zaten anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Scarlet'ı o zaman kabul edelim. Evet hocam. Gördüğünüz gibi ilk sırayı aldı zaten kendisi. İkinci sırada Mystic. Türkiye'de V S atmak istediğim oyunculardan biri. Çok seviyorum. Mystic'i de kabul edelim. Kendisi de ikinci sırayı zaten yerleşti hocam. Yani Mystic'in yan hesabını kabul edelim. Ee, Türkiye'nin en iyi yan hesabı. Kesinlikle bunu kabul ettim yayında. İzleyip göreceksiniz ve unutulmaz yayıncı, unutulmaz efsane Semih abi, yani Bilek Gücü. Yani hesabını göstereyim Bilek Gücü'nün, yani Semih abinin. Zaten inanılmaz. Kabul edelim onun isteğinde. Çok teşekkür ediyorum. Zaten ilk üçü aldılar. Korvas basıyor. Ee, dördü aktif şu an. Şimdi yayın kesitlerine geçelim yavaş yavaş. Hocam gelen Sigaret'ten gelenler Türkiye ikincisi Sigaret mı? Ee, bir saniye.
Gerçekten mi? Abi herkesi beklerim, Scared'ı beklemiyordum gelmesine. Çok teşekkür ederim Scared. Cansın. Eyvallah. Ee, kolay gelsin. Devam et kardeşim. Çok sağ ol. Umarım bir gün beraber oynarız Scared. Çok isterim seninle oynamayı. Yani kupa kasmasak bile oynamayı çok isterim seninle. Çok sağ ol her şey için. Kralsın, unutmam bunu. Ee, bilek gücü gerçek. Hocam bilek gücü de gerçek. Çok sağ ol. <laughs> Abi çok sağ ol Semih abi. Eyvallah. Eyvallah. Ee, Scared. Scared odaya gelecekmiş hocam. Ya pil gücü de bitiyor. Hocam. Beyler. Hocam rüyada mıyız? Hocam rüyada mıyız? Uyanmak istemiyorum şu an. Semih abi oda açalım, yer açalım. Geldi. Semih abi istek. Sen atsan abi ya. Ben hocam gördüm, gördüm abi, gördüm. Ee, bilek gücünden istek. Hocam bunu video karşısında kabul edeceğim. Abi kabul edeceğim ama video çekmem lazım bunun için. Eyvallah. Sen Mortis oyna hocam istersen.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben zaten çok şaşkınım.
Hocam senin Mortis, seni izlemek istiyorum ben. Neden seçtin?
Bayağı bir heyecanlıyım.
Yani ya.
İşte geldikten sonra birazcık oynamak istedim. Onlar da sağ olsun kırmadılar, oynadılar. Şimdi o maçları bir izleyelim.
Ya şunu da o ay bek. Hocam sigara döktürüyor, döktürüyor. <laughs> Oynayın. <laughs> Korvas. Ciddi misin? Abi hayır. Yok, gerçek değil, rüya bence. İnanamıyorum şu an. Yer var hocam Korvas'a. Ee, gelsin buyursun. Geldi mi? Abi istek atayım mı Korvas'a? Kabul eder mi? Ya atamıyorum, atamıyorum, atamıyorum. Benim mi yerim dolu? Onun mu? Hocam emir şunları reddettim bir dakika. Şimdi ya atamadım. Aha attım. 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 Vallahi attım. <laughs> Kabul eder inşallah. Korvas var. Bilek gücü var.
Sizin beklemediği bir anda onları kendi yayınımda kendimle maç atarken görmek, yani çok fazla heyecanlandığım için de hiçbir şey diyemedim.
Hocam gelmiyor. Bir şeyler deniyor. Hocam hayra falan istiyordunuz. Hayra falan bot falan diyordunuz. Alın size bunlar geldi yani. Beni beğenmiyordunuz. Hocam döktürüyor, döktürüyor. Hocam dikkatli olalım. Gitti. Korvas gidiyor mu? Gitti. Bilek gücü Sigaret gitti. Yok sigaret gitmedi hocam, kusura bakmayın yanlış söyledim. Abi ne haber? Hocam çok mutluyum. Ya hayır be. Aynen aynen. Hocam ben saldım.
Ah be, güzel. Benden iyiydi. Benden iyiydi hocam. Ben bu kadar gidemedim. Korvas Mortis alsın. Bakayım onun hesabı. Benim arkadaşlık isteğimi daha kabul etmedi. Eder mi bilmiyorum. dokuz yüz elli otuz lira. Tabii ki.
Yani kimin aklına gelebilirdi ki Türkiye'nin iyi dört oyuncusu yerine gelip seni arkadaş ekleyecek. Yani bilmiyorum.
Hocam. Ya ben mi gideceğim? Ben düştüm. İzleyelim İlker'i. <laughs> Gitti bence. Evet gitti. Aa, gitmedi. Güzel. Kurtardı. Kurtardı. Düştü. Ben Mortis denesem bir elde. Lütfen. Geldi Spirit. Heh, Korvas. Gelir mi? Ha, geldi tamam. Enes. Enes yapma.
Bu arada bu maç hayatımda oynadığım en kötü Mortis maçıydı. Yani heyecandan oynayamadım bile.
Başlayalım. Saldırın. Ya ben burada takıldım. Hocam herkes birbirini niye öldürüyor? Ya çok zor. <laughs> Ben Secret'le arkadaşlık eklemek, arkadaşlık isteği atmış. Evet, teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Korvas'a da teşekkür ederim. Çok sağ ol. Mıstık chat'te mi? Mistik diye okunuyor. Aynen Mıstık, Mistik. Mistik'le oynamayı çok istiyorum bak. Hele Mistik'le V S atmayı çok isterim. Mistik, ana hesaptan gelmeyeceksin mi? Ana hesaptan gelseydi daha iyi olurdu. Neyse. En azından Mistik'i getirdik. Ben ne diyorsam. Ana hesaptan gel Mistik lütfen. Ana hesap. Ana hesaptan. İyi olur yani. Ha geldi. Mistik atamıyorum. Bir dakika. Mistik'ten istek. Evet Mistik de istek attı. Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Takipçiler falan oynuyorduk falan filan. Delirdi. Bak bugün de abi dün üzgün insan bugün mutlu.
Semih abi hoş geldin tekrar. Ben
Mystic'le oynarken Semih abiyle sohbet etmek de gayet sarıyor bu arada.
teşekkür ederim. E, Semih abi dün kupa kasamadım. Takipçiler falan oynadım. Şu yeni karakter şu kupa kasıyorduk. Hiç kasamadım. Sürekli ka- takılı kaldık, düştük, yükseldik, düştük. Çok üzüldüm, sinirlendim falan. Akşam zaten de çok sinirliydim. Kafaya falan taktım. Bugün mutlu oldum. Çok sağ olun. Mistik girdi. Çok güzel. Mistik hallediyor. Mistik. Evet. Çok güzel. <laughs> Aga, aga be. Evet kaçtı. Oynuyor. Galiba Mistik tek halletti. Bitirdi. Abi dün çok ya. Alt, normalde kasabileceğim bir kupayı kasamadım dün. Normalde kasabiliyorum. Yani yedi yüz elli yapmaya çalışıyordum çünkü. Türkiye sıralamasına tekrar kasmaya başladım. Ee, yazın yüz elliye kadar yükselmiştim, geri düştüm. Mystic'e yazabiliyor muyum? Çok teşekkür ederim bu arada çıkacaksa. Ee, işte tekrar Türkiye kasmaya başladık. Arkadaşlar destek falan oldular. Ben de dedim kasayım bari, altmış K olduk, yetmiş K'ya bir zorlayalım falan filan. Kasmaya başladık. Sonra işte düştüm. Sürekli kasabileceğim bir kupayı altı yüz, e, çünkü kasamadım. Kasamadım abi. Sonra sinirden bu-, burada yani, hmm, konuşamadım bile yani. Bugün böyle olması çok güzel. Mistik çok teşekkür ederim.
Yani izlediğiniz, gördüğünüz her şeyi. Hayatımdan güzel bir an daha bulunması çok güzel. Semih abiye, Scareds'a, Mystic ve Korbat'a da çok teşekkür ederim. Bu videoyu izleyenlere de teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Yavaş yavaş videoyu sonlandıralım bence. Dediğim gibi çok seviyorum sizleri. Görüşmek üzere, bay bay.